Sevgili öğrencilerimiz, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Maden Mühendisliği Anabilim Dalı bin dokuz yüz doksan üç yılında yüksek lisans, iki bin dört yılında doktora programına öğrenci alımına başlamıştır. Anabilim dalımız mesleki ve akademik faaliyetlerde bulunmayı, ülke ekonomisine yetişmiş insan potansiyeline katkı sağlamayı, üniversite sanayi işbirliği çerçevesinde araştırma geliştirme yapmayı ve uluslararası çalışmalardan haber, haberdar dinamik öğrenciler yetiştirmeyi kendisine hedef olarak seçmiştir. Anabilim dalımızda maden işletme, cevher hazırlama, maden mekanizasyonu ve teknolojileri, kömür hazırlama teknolojileri olmak üzere dört bilim dalı bulunmaktadır. Lisansüstü programındaki dersler, uluslararası madencilik çalışmalarının en güncel halini yansıtacak şekilde olmaktadır. Dersler çoğunlukla maden işletme ve cevher hazırlama konularını kapsamaktadır. Öğrenciler alacakları derslerin ve tezlerin kapsamında bölüm laboratuvar imkanlarından yararlanabilmektedirler. Anabilim dalımız envanterinde yer alan cihaz ve deney düzenekleriyle her türlü deneysel çalışmaların yapılabildiği sekiz adet laboratuvarımız bulunmaktadır. Böylece dünyanın en gelişmiş bilgisayar yazılımlarıyla modelleme, rezerv hesapları, ocak tasarımı ve üretim modelleri ve planları gibi her türlü mühendislik çalışmaları yapılabilmektedir. Bunun yanında cevher hazırlama, zenginleştirme ve metalurjik proseslerde de yine tesis tasarımı, bilgisayar modellemeleriyle yapılabilmektedir. Böylece anabilim dalımızın bölge ülkemiz madenciliğine üst düzey bilgi, bilimsel yaklaşım ve laboratuvar desteği vererek üniversite sanayi işbirliğiyle madenci ve sanayicimize yeni ufuklar açacak, iş verimini arttırmak, eğitim, kurs ve proje desteği vermek başlıca misyonu olmuştur. Anabilim dalımızda ders, danışmanlık ve jüri, jürilerde görev alabilecek, Mühendislik Fakültesi Maden Mühendisliği bölümümüzde kadrolu olarak görev yapan dokuz profesör, bir doçent ve altı doktor öğretim üyemiz bulunmaktadır. Bunun yanında ders ve laboratuvarda öğrencilere yardımcı olan dört araştırma görevlisi de bulunmaktadır. Ayrıca anabilim dalımızda sözleşmeli personel olarak görev yapan bir yabancı uyruklu profesör bulunmaktadır. Anabilim dalımız alanında yetkin olan öğretim elemanları ile üniversitemizin en güçlü eğitim kadrolarından birine sahiptir. Bunun yanında gerek üniversitemiz bünyesinde gerekse üniversitenin dışında ihtiyaç duyulduğunda görev alabilecek alanda uzman akademisyenler üniversitemizin bulunduğu avantajlı coğrafi konumuna itibariyle misafir öğretim üyesi olarak da görev alabileceklerdir. Bunun yanı sıra anabilim dalı öğretim üyelerimizin önemli bir kısmı yurt dışı doktoralı olup hemen hemen tamamı yurt dışında araştırma ve incelemelerde bulunmak üzere farklı ülke ve üniversitelerde ziyaretlerde bulunmuşlardır. Benzer şekilde yüksek lisans ve doktora çalışmaları için yurt dışından öğrenci ve araştırmacılar da anabilim dalımızda görev yapmıştır.
Anabilim dalı öğrencilerimiz de Erasmus programıyla yurt dışında eğitim alma ve staj yapma imkanına sahiptir. Ayrıca şu anda yurt dışındaki bazı üniversitelerle çift diploma ile mezuniyet üzerinde çalışmalar yürütmekteyiz. Böylece üniversitemize uluslararası bir kimliği olan lisansüstü programı kazandırmayı hedeflemekteyiz. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi madencilik faaliyetlerinin çok yoğun olarak yapıldığı bir bölgede yer almaktadır. Bunun bir avantaj olarak Anabilim Dalı öğretim üyelerimiz tarafından Kamu Üniversite Sanayi İşbirliği adı altında altmış üç adet proje yürütülmüş ve halen birçok projede yürütülmeye devam edilmektedir. Bu sayede Anabilim Dalı öğrencilerimiz de bu projelerde görev alarak yürütmüş oldukları tezlerde sanayinin ihtiyaçlarına cevap verebilmektedir. Anabilim dalımız sanayi ortak yapım projelerinin yanı sıra on dokuz adet B A P, iki adet TÜBİTAK, bir adet Kalkınma Ajansı ve beş adet diğer kamu kuruluşu projesi tamamlamış olup öğrencilerimiz bu projelerde yer alma fırsatı bulmuşlardır. Yapılan projeler ve tezler aynı zamanda akademinin de gerekliliğini yerine getirmeyi hedeflemektedir. Bugüne kadar Anabilim Dalı öğretim elemanlarımız tarafından yapılan bilimsel çalışmalarda iki yüz yirmi dört adet uluslararası endeksli makale, dört yüz altmış dört adet uluslararası bildiri, yüz on dokuz adet ulusal makale, yüz elli adet ulusal bildiri ve son beş yılda dört yüz yirmi bir adet atıf bulunmaktadır. Anabilim dalımızda bugüne kadar yüz yirmi biri yüksek lisans, on üçü doktora programından olmak üzere toplam yüz kırk dört adet lisansüstü tez tamamlanmıştır. Anabilim dalımızdan mezun olan maden mühendisleri, madenlerin üretiminden son kullanım aşamasına kadar kamu ve özel sektörün üst düzeylerde yönetim kadrolarında daha rahat görev alabilmekte ve ayrıca akademik kariyer yapma fırsatına sahip olabilmektedirler. Herkese en içten saygılarımı sunuyorum.